Gökyüzü kara bulutlarla kaplanmışken evin içinde derin bir sessizlik hakimdi. Gözler bir anda birbirine kenetlendiğinde, söylenmemiş sözler havada asılı kaldı. Kalplerde biriken öfke ve kırgınlık, sessizliği boğan bir fırtınaya dönüşmek üzereydi. Bir adım atıldı, ardından geri çekildi. Nefesler hızlandı, gözler yaşla doldu. O an herkes anladı ki, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Sözler, dudaklardan dökülmese de bakışlar her şeyi anlatıyordu. Odayı saran gergin hava, geçmişin ağır yükünü omuzlara bastırıyordu. Bir tarafta pişmanlık, diğer tarafta öfkenin sıcak nefesi hissediliyordu. Kalpler, aynı anda hem kırık hem de umut doluydu. Bir fırtına yaklaşıyordu. Kimse nereye savrulacağını bilmiyordu. Ama herkes biliyordu ki, bu hikayede yaralar kapanmadan huzur gelmeyecekti.